Merhaba arkadaşlar. Hocalara geldiniz, hoş geldiniz diyoruz. Ölçme değerlendirme en zorlandığımız konulardan biri. Fakat izleyeceğimiz videolardan sonra artık çok rahat bir şekilde çözeceğimiz sorulardan oluşan bir konumuz haline gelecek. kırk altmış dakikalık uzun uzun derslerde sizlere verdiğimiz bilgileri bu videolarımızda on dakika gibi kısa süreler içerisinde yoğun bilgi yüklemeleriyle bütün soruları çözebilecek örneklerimizle halletmiş olacağız. Sıkı bir şekilde takip ediyorsunuz. Ölçme değerlendirmeden on sekiz Eylül'de gelmesini beklediğimiz muhtemel sorularımızdan birincisi, Beden eğitimi öğretmeni Müge Hanım okuldaki öğrencilerine Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği fiziksel uygunluk testini uygulamıştır. Müge Hanım elde ettiği sonuçlardan bazıları aşağıdaki gibidir. Ali kırk beş şınav çekti. Ada on yedi dakika elli bir saniye koştu. Beril'in boyu ortalama boy uzunluğu sınırının üstünde şeklinde ifadeler veriliyor. Yukarıda verilen ölçme sonuçları sırasıyla hangi ölçek düzeyindedir diye soruluyor. dört tane ölçek düzeyimiz vardı arkadaşlar bizim. Birincisi sınıflama ölçeği. En basit düzeydeki ölçeğimizde. Sıralama, aralıklı ve oranlı ölçekler şeklinde gidiyordu. Şimdi sınıflama ölçeğinin tanımına baktığımızda varlıkların benzeyip benzemediklerine göre gruplara ayrılmasıydı. Yani Müslümanlar, Hristiyanlar, kızlar, erkekler şeklinde gruplandırmalar yapıyorduk. Bu gruplar arasında herhangi bir üstünlük olmuyordu arkadaşlar. Yani azlık, çokluk anlamı taşımayan gruplardan bahsediyoruz. O halde bireyleri Müslümanlar ve Hristiyanlar olarak ayırmışsam hangi ölçek kullanıldı? Sınıflama ölçeği. Sana bunu şöyle de ifade edebilir. Ali Müslüman, Ali Galatasaraylı, Ali Bekar, Ali Erkek gibi ifadeler kullandı. Bunlar hangi ölçek düzeyindedir diye sorulduğunda evliler, bekarlar, Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Ali Sarışın, Ali Yeşil Gözlü gibi ifadeler kullanıldı. Yeşil gözler, kahverengi gözler şeklinde gruplamalar yapılmış demek ki Ali Yeşil Gözler sınıfına konulmuş veya Ali Bekarlar sınıfına konulmuştur. Bu örneklerimiz sınıflama ölçeği düzeyindedir. Ayrıca sınıflama ölçekleri tanıma, ayırt etmeye yönelik numara verir diyoruz arkadaşlar. Yani sınıflama ölçeklerinde gruplandırmaların dışında bir de numara verme vardır. Fakat verdiğimiz numaralarda herhangi bir üstünlük, herhangi bir azlık, çokluk anlamı olmayacaktır. Yani tanıma, ayırt etmeye yönelik ben futbolculara numara veririm. bir, iki, üç, dört, beş diye sahaya çıkarlar. Bir numaralı formayı giyen futbolcu en zengin futbolcu olduğu için, en uzun futbolcu olduğu için, en yaşlı futbolcu olduğu için bir numarayı giymiyor. Yani o bir numaranın bir üstünlük anlamı yok. O bir numaranın amacı var. Amacı ne? Tanıyıp ayırt etmek. Hakemdir, taraftarlardır, yani ilgili kişiler görsün, tanısın ve ayırt etsin diye o numara veriliyor.
Alfabetik sıraya göre yapılan sıralamalar, bakın sınıflama ölçeği düzeyindedir. Çünkü A'nın B'ye, B'nin C'ye bir üstünlüğü yok. A en lüks harfimiz de Z en ezik harfimiz gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden illere plaka kodu verilirken sıfır bir Adana'ya veriliyor. Adana yüz ölçümü en büyük il olduğu için, nüfus yoğunluğu en yüksek il olduğu için bir numarayı almıyor. Onun amacı trafik polisleri, ilgili kişiler. O plakadan o aracın hangi ile ait olduğunu bilsinler, tanısınlar ve ayırt etsinler diye veriliyor. Veya binalara numaralar veriyoruz. yirmi yedi yirmi sekiz diye gidiyor. yirmi yedi numaralı bina, ya oradaki amaç nedir? Oradaki amaç postacılar, ilgili kişiler tanısını ayırt etsin. Yoksa yirmi sekiz numaralı binadan daha fazla katı olduğu için biz yirmi yedi e, numarasını o, o binaya vermedik arkadaşlar. Demek ki bu şekilde üstünlük taşımayan, mesela sınıfta öğrencileri tanıyalım diye rastgele numara dağıtırız. İşte bir, iki, üç, dört, beş diye. Orada bir numarayı alan kişi ben buranın en zeki öğrencisiyim o yüzden bir numarayı aldım demeyecektir. Eğer ki bu verdiğimiz numaralarda azlık, çokluk, üstünlük kastımız olursa o zaman sıralama ölçeğine geçer. Sıralama ölçeği varlıkların belli bir özelliğe sahip oluş miktarı bakımından azlık, çokluk, büyüklük, küçüklük sırasına konulmasıdır. Yani öğretmenin öğrencileri boy sırasına geçirmesi veya ağırlıklarına göre öğrencileri sıralamamız veya aldıkları puanlara göre sıralamamız sıralama ölçeği düzeyindedir. Yani Mehmet yarışta üçüncü oldu diyorsam bu bir değerlendirme değildir. Üçüncü oldu da ne oldu? Elendi mi? Bir üst tura mı geçti bilmiyoruz bakın. Sadece bize ne hakkında bilgi verdi? Sırası hakkında bilgi verdi. O yüzden bu bir ölçmedir ve sıralama ölçeği düzeyindedir. Ali sınıfın en uzun öğrencisi, Mehmet sınıfın en şişman öğrencisi diyor isem buralarda sıralama ölçeği kullanılmıştır. Ya da iki ölçme sonucunu karşılaştırırım. Mehmet Kemal'den daha uzun diyorsam, Kemal Mehmet'ten daha şişman diyorsam bu ifadelerde yine sıralama ölçeği düzeyinde olacaktır. Tanıma ayırt etmeye yönelik numara vermez. Üstünlük arz eden numaralar verilir. Yani bu sefer sınıftaki öğrencilerin numaralarını o bölüme giriş puanlarına göre verdim. Şimdi bir numarayı alan Fatma şunu söyleyebilir size. Ben bu bölüme en yüksek puanla giren kişi olduğum için bir numarayı aldım der. Artık o bir numaranın bir anlamı var bakın. Ama diğer sınıflama ölçeğimizde ne yapıyorduk? Ayşe'ye A harfiyle adı başladığı için bir numarayı veriyorduk. Onun herhangi bir üstünlüğü yoktu. Alfabetik sıraya göre sıralama yapmaz. Direkt olarak üstünlüklere göre, azlık çokluklara göre sıralamalar yapacaktır.
Demek ki Ali Müslüman dersem, bakın burada sınıflama ölçeği. Fakat Ali uzun dersem, Ali uzun dersem bu sefer azlık, çokluk, büyüklük, küçüklük anlamı taşıyan gruplandırmalar yapmış olurum. Yani bir yetmişin üstünü uzunlara, bir yetmişin altında kısalara ayırmış olurum. Veya işte günlük ortalama sıcaklık otuz derecenin üzerindeyse sıcak günler sınıfını alırım. otuz derecenin altındaysa ılık günler, işte on derecenin altındaysa soğuk günler grubunu alırım. Yani burada belli derecenin üstüne ve altına inildiği için bu tarz yaptığım gruplandırmalarda ne geçerlidir? Sıralama ölçeği geçerlidir. Demek ki Mehmet sarışın derken sarışınlar esmerler üstünlük yok grupta sınıflama ölçeğidir. Fakat Mehmet yüksek puan aldı dersem demek ki seksen ve üzerinde alanları yüksek puanlar alan grubuna koymuşum. O grupta bir üstünlük olduğu için onu sıralama ölçeği olarak ifade ederim. Şimdi eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçekler. Tanımı aynı. Varlıkların bir özelliğe sahip oluş miktarı hakkında bilgi veren ölçeklerdir. Hocam sınıflama ölçeği vermiyor muydu? Miktar hakkında bilgi vermez. Sıralama ölçeği Ayşe'nin Fatma'dan daha hızlı koştuğunu söyler. Kaç saniyede koştuğunu söylemez bakın. Ama oranlı ve aralıklı ölçekler bize direkt olarak miktar hakkında bilgi verir. Hocam ayrımını nasıl yapacağım? Tanımlar aynı. Ayrımı bağıl ve mutlak sıfır noktasından yapacağız. Yani bağıl sıfır dediğimiz gerçek anlamda yokluğu ifade etmeyen, uzmanlar tarafından izafi olarak belirlenmiş bir başlangıç noktasıdır. Yani uzmanlar demiştir ki biz böyle bir ölçek geliştirdik. Şu varlık düzeyine sıfır diyeceğiz. Örnek termometre. Yani şu sıcaklığa biz sıfır santigrat derece diyelim dediler. E şimdi o sıfır santigrat derecede sıcaklık yok mu? Var. Eksiye iniliyor mu? Evet. O zaman eksiye iniliyorsa zaten sıfır yokluğu ifade etmiyor. Mutlak sıfır bize yokluğu ifade eder. Yani gerçek anlamda yokluğu ifade eden sıfır noktalarına mutlak gerçek sıfır derim. O zaman termometreler bakın eksi değer alabildiğine göre bağıl sıfır noktasına sahiptir ve hangi ölçektir? Eşit aralıklı ölçektir. Fakat Ali'nin boyu bir yetmiş diyorsam miktar bildirdi mi? Evet bildirdi. Peki sıfır santimetre dersem Ali diye biri var mı? Ali diye biri yok. Peki eksi yirmi santimetre boyunda biri olabilir mi? Hayır. O zaman metrelerin başlangıç noktası gerçek anlamda yokluğu ifade eden mutlak sıfır noktasıdır. O zaman metreler hangi ölçek düzeyindedir? Eşit oranlı ölçek düzeyindedir. Ali kimya sınavından yetmiş puan aldı. Ezberliyorsunuz. Altını kazıyoruz. Altını çizmiyoruz. Altını kazıyoruz.
Eğer puan sonucu veren testler varsa, kişilik testi, zeka testi, ilgi testi, tutum testi, başarı testi, hiç önemli değil. Puan sonucunu vermişse sıfır puan bize yokluğu ifade etmez. Hocam eksiye inebilir misin? İnerim tabi. Z ve T puan üzerinden bütün puanlarda eksi değer verebilirim. Ama biz genelde sıfır yüz puanlık skalayı kullandığımız için eksi değeri yansıtmıyoruz sadece. O zaman zeka, ilgi, tutum, kişilik, başarı testleri. Başlangıç noktası nedir? Bağıl sıfırdır. Hangi ölçek düzeyindedir bunlar? Eşit aralıklı ölçek düzeyindedir. Fakat Kamil altmış kilogram dersem miktar bildirdi mi? Evet bildirdi. Peki sıfır kilogram dersem Kamil diye biri var mı? Yok. O zaman başlangıç noktası mutlak sıfır. Eksi yirmi kilogram diye bir ağırlık olabilir mi? Olamaz. O zaman bütün tartılar, yaylı teraziler, kefeli teraziler, kantarlar, bunlar hangi ölçek düzeyindedir? Bunlar eşit oranlı ölçek düzeyindedir arkadaşlar. Fakat ben dersem ki işte Erciyes Dağı'nın deniz seviyesinden yüksekliği şu kadardır. E şimdi miktar bildirdim mi? Evet. Peki deniz seviyesinin altına inebiliyor muyum? Evet. O zaman deniz seviyesinin sıfır noktası bağıl sıfırdır. Demek ki deniz seviyesinden yükseklik ölçülüyorsa kullanılan ölçek hangi düzeydedir? Aralıklı ölçek düzeyindedir. Fakat odada beş bar basınç var dersem sıfır bar, bar basınçta basınç yoktur. Eksi üç bar basınç olmaz. O zaman barometrelerin bakın sıfırı mutlak sıfırdır. O zaman barometreler hangi ölçek düzeyindedir? Oranlı ölçek düzeyindedir. Ders on yedi dakika sürdü diyorsam sıfır dakika sürmüşse e zaten ders işlenmedi. Herhangi bir ders eksi yirmi dakika e, sürebilir mi? Hayır. O zaman kronometreler, süre ölçerler. Yani işte bir filmin süresini ölçüyorsam, bir koşu süresini ölçüyorsam buralarda kullanılan sıfır mutlak sıfırdır ve kronometrelerde oranlı ölçek düzeyindedir arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Ali kırk beş şınav çekti. Bana miktar hakkında bilgi verdi mi? Evet, miktar hakkında bilgi verdi arkadaşlar. Peki sıfır şınav çekti dersem, şınav çekti mi? Hayır. Eksi beş şınav çekmiş olabilir mi? Hayır. O zaman sıfır mutlak mı? Mutlak. Şimdi miktar hakkında bilgi verdiyse ya aralıklıdır ya oranlıdır. Sıfırı mutlak olduğu için oranlı ölçektir diyebilirim. Peki Ada on yedi dakika elli bir saniye koştu. Miktar hakkında bilgi verdi mi? Evet verdi. Ya aralıklı ya oranlı diyeceğim. Peki Ada sıfır saniye sıfır salise koştu deseydim. Koşmuş mudur? Koşmamıştır. Herhangi bir mesafe eksi sürede koşulur mu? Hayır. O zaman sıfır mutlak mı? Mutlak. Şimdi miktar hakkında bilgi verip de mutlak sıfır kullanılmışsa o zaman ölçek yine nedir? Oranlı ölçektir. Şimdi baktığımda şıklara oranlı ölçek, oranlı ölçek ifadesi sadece Denizli'de. Son seçeneğe gerek kalmadan soruyu zaten çözdüm. Fakat son seçeneğe bakarsak Beril'in boyu ortalama boy uzunluğu sınırının üstünde bir gruplandırma var mı? Var. Gruplandırma var diye direkt sınıflama ölçeğine düşmüyoruz.
Demek ki boy ortalaması uzunluğu bir yetmiştir. Bunun, bunun üzerinde ve altındakiler şeklinde grup oluşturmuşsa ve bu grupta bir üstünlük var mı? Azlık çokluk var mı? Var. O zaman neye gideceğim? Sıralama ölçeğine gideceğim arkadaşlar. O zaman oranlı oranlı ve sıralama ölçeği şeklinde cevabımı vermiş oldum. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.